Selam dostlar, yeni bölüm hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Paramızı katlamaya devam edeceğiz. Öncelikle iki bölüm arasında ne yaptığımı hemen size göstereyim. Bir büyü masası düzeneği kurdum. Çok uzman değilim bu konuda, o yüzden böyle bir şey yaptım. Çalışıp çalışmadığım hakkında fikrim yok. Eşyalarım bu şekilde. Şuradan hemen, pardon, şurayı açayım. Şöyle en son bölümü nerede bırakmıştık? 1 milyon olmuştuk en son terakota satarak diye hatırlıyorum. Şöyle gideyim. Ha, doğru, onlar burada gözükmüyor. Bunu satın aldım. Ucuzdu. Crafting table satmaya devam ettim. Sonra elmas sistemler craftladım, onları sattım. Bambuları satın aldım. Satın aldığım bambuları da sattım. Bunu sattım. Bu ödül vermişti bana. İyi para getirdi bu gerçekten. Elmas aldım. Craftladım, sattım, craftladım, sattım. Sonra büyü masası için eşyalar satın aldım. Sonra büyü masasında büyü yapıp sattım. Şunu da sattım, bunu da sattım. Ondan sonra bu şişelerde bir şey olduğunu fark ettim. Hile. Gittim, şişe aldım. Şunları zaten yaptığım büyüleri sattım. Bu şekilde devam ettim. Sonra sattım şişeleri. Size de şu göstereyim şöyle. Shop. Buradan 64 tane yapıyorsun. Bunu satın alıyorsun 6400'e. Ondan sonra buradan enchant yazıyoruz. 6400'e satıyor bu adam. Ama normalde ben şurada 14K'nın altına 13.9'a falan sattım bir sürü. Hatta şöyle yapalım. Aynen. Benim şurada bir shulker dolusu olacaktı bunun. Şuradan birazcık alayım. <clears throat> Satayım şunları şöyle. Bu şekilde birazcık para kastım. Bir de şuradan order'a gireyim. Your order. Ha, geçmişimizi göremiyor muyuz? Okey, o zaman yapabileceğim bir şey yok.
Şimdi şöyle ufak bir şey yaptım. Süper eritici fırın mı ne bir şey diyorlar buna, bilmiyorum da. Şu şekilde açıyorum. Şuraya kelp koydum. 14 kelp var. Şunu açabilirsem bunu da açılmıyor. Okey. Bir saniye sesi kısayım. Benim sesimi bastırıyor olabilir. Tamam. Şu an iyi gibi sanırım. Aynen. Şuraya da <laughs> blaze çubuğu koymuştum da hepsini dağıtmış. Şu şekilde. Kelpleri eritip eritip satmayı düşünüyorum. Şu anda bana maliyeti kelplerin tanesi 52. Tanesini 82'den satacağım. Yani öyle gözüküyor. Şeyin tanesinin maliyeti bana neydi onun adı? Ha, bu arada slash nv yazıp gece görüşü alabiliyormuşuz. Onu öğrendim. Blaze Rod'ların tanesi 150. Ama bir tanesiyle ne kadar kelp eritildiğini bilmiyorum. Aslında görmüş olacağım şimdi. Bir tanesi bir tane mi eritiyor? Aa yok, dur, sandığa gidiyor, doğru. 24 tane eritmiş bile. <clears throat> Neyse, karlı olacağını düşünüyorum. Çok emin olmamakla beraber şu şekilde blok halinde yapıp satacağım. Şuradan da göstereyim. Order kelp yazıyorum. Tanesini 740'tan alıyor bu arkadaş. Bu arkadaşa veriyorum. Planım o yönde. AFK bekleyerek burada farm yaptıracağım buna ama daha fazla order vermem gerekiyor. New order amount. Şu kadar fazla verelim. Paramız yeter herhalde. Bilmiyorum. 50'den şöyle kelp 640k verdim. 640k'lık order verdim. Tanesi 150 idi değil mi şeyin? Shop'ta. Evet, tanesi 150. Order'da ne kadar tanesi?
Blaze Rod diyelim. 152. Order'dan almam ben bunu. O zaman shop'tan alırım. Çok daha mantıklı olur. Şöyle alayım birazcık ki boş kalmasın. Boşa çalışmasın buralar. Buralar boş kaldığı zaman kötü oluyor. Şöyle order kısmına gireyim. Orderlarım, kelpler. Oo, sel alma. Yok lan, satmayacağım. Droplasan sen benim loot'u. Sanırım yanlış yere dropladım bu arada. Bütün makine karışacak. Karıştı mı? Yok, karışmadı çünkü içi dolu. Güzel, tamam. Sıkıntı yok. Şuradan bir tur daha order'a gireyim. Şu kelpleri hepsini alayım. Onu da düşürdük. Çok güzel. Tamam, burası full dolu. Burası full dolu değil ama full dolu olmasa gerek yok zaten. İçindeki azaldıkça koyacağım. Zaten benim şeyde de var şu anda. 3,5 milyon param kaldı. Param azaldı ama muhtemelen param çoğalacak. Şu sandıkları da fazlalaştırabilirim. Ama gerek yok gibi şu anda. Bunlar eritiyorlar. Bundan daha hızlı eriten bir fırın çeşidi vardı sanırım. Ama kelpi eritiyor mu bilmiyorum. Çünkü bir yiyecek için var, bir maden için var. Hangisi bunu eritir onu bilemiyorum şu anda. Belki de zarar edeceğim. Hiç bilmiyorum. <laughs> Order. Kelp. Elimdeki kelpler bitene kadar bu şekilde burada devir daim ettireceğim. Ve en sonunda bakacağım zarar mı ettim, kar mı ettim, kaç param vardı, şu an kaç var. Ben o zaman burada kelpler bitene kadar devam ediyorum. Kelpler bitince tekrar kaydı açarım. Sanırım bu iş bitmeyecek. Çok fazla ya birkaç tane daha fırın yaptım. Ama yine de bunlar da yetmeyecek. Çok fazla kelpim var hala. Şunlara bile yaptım şöyle hani daha kısa sürsün diye. Ama sıkıntı yok. Yatmadan önce AFK bırakacağım artık. Hani tek çare o gibi gözüküyor. Küçücük bir farm zaten. Birazcık daha büyütmek istemiyorum. Böyle kalsın, iyidir. Şöyle ikinci chest'i de koydum. Şurada blaze rodlarım var. Böyle yani, bilmiyorum ne zaman biter. Bitmesi için bekleyeceğim. Bakalım.
Evet, şu anda buradaki farmın işini bitirmiş durumdayım. Buradaki farm, yani farm denmeye bin şahit de, yani eritici fırınlar diyeyim. Bunlarla işim bitti. Çok uzun sürdü zaten, görebilirsiniz. Allah, <laughs> yanlış koyduk. Şimdi o çok uzun sürdüğü için şu kadar bir kelp bloğum oldu bu arada. Şimdi bu kelp bloklarını satacağım ve ne kadar para getirdiğini videoda ben editlerken hesaplarım. Kar mı ettim, zarar mı ettim, ne oldu? Elimde daha bir sürü zaten şey var. Ne onun adı? Şey kaldı yani, yakıt. Yakıtları bitirmedim. Bitiremedim. Şöyle yaptığım zaman 1.13 milyon gelsin. Geldi. Çok güzel. Kar etmişim gibi duruyor. Ama emin değilim, bilemiyorum. Buradaki farmın, yani buranın koordinatlarını da paylaşacağım bu arada. Bu şekilde bırakıyorum. Hiçbir şey ellemiyorum buradaki. Bakın burası. Eğer kullanmak, denemek isterseniz veya ihtiyacınız varsa böyle bir şeye ya da nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız, gelip böyle bir inceleyeyim, bakayım neymiş ne değilmiş diyorsanız gelip kendiniz bakabilirsiniz. Koordinatlar bu şekilde. Evet, bir farm yaptım. Bakalım farm çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Hiç bilmiyorum. Yani denemedim henüz. Şunları şuraya bıraktım. Bu sandığa geliyor. Bu sandıktan raylı sistem yaptım. Dağıtılıyor falan filan. Şimdi hemen yukarı çıkıyorum. Allah, buradan çıkamıyoruz. O zaman şuradan. Hah, oy. İşte bu. Çok güzel bir şekilde olmuş gördüğüm kadarıyla. Hepsi şu anda boşa gidiyor gibi gözükebilir. Ve zaten boşa gidiyor. <laughs> Ama şuraya şöyle bir sandık, pardon, yanlış yere yaptım. Evet, kazmayla kırıyorum. Şurayı şöyle yaptığım zaman, şöyle. Ondan sonra şuradan şuraya da tamamdır. Şimdi sistemi kapatayım bir gidip. Çalıştığını görmüş oldum.
Oh, tamam. Şükür sonunda emeklerim meyvesini veriyor. Sanırım yani. Peki bu buna niye aktarmıyor hocam? Hani neden? Sebep ne? Heh, aktarıyor, tamam, sıkıntı yok. Çok güzel. Şimdi buraya bir fırın sistemi yaptım. Çünkü çok fazla kar getirmiyordu normal bir şekilde satmak. Şöyle bir fırın sistemi yaptım buraya. Depolamayı da bayağı arttırdım ama hani yine yetmiyor. Acayip fazla kelp çıkıyor ve bunları hani depolayamıyorum. Depolasam kullanamıyorum. O yüzden bir fırın sistemi yaptım ama şöyle göstereyim. Full artı full ağzına kadar dolu şu anda buralar. Daha bir sürü huni de ekledim şuraya. Çok kötü bir sistem yaptım. Huniler hakkında çok bilgim yok. Çok kötü oldu burası. Ama önemli değil. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Yani zaten önemli olan çalışması benim için. İşimi görüyor şu anda. Sadece dediğim gibi eritme sistemi artık ya, çok yavaş da değil aslında da. Eritme sistemi yapmam lazımdı. Karım azalıyordu. Eritme sisteminin altına bir de crafter sistem yapılabilir ama kendim craftlayabilirim ya. Yani çok uğraşmaya da gerek yok diye düşünüyorum aslında. Param da bayağı azaldı. 4 milyon kaldı buraları yaparken. Çünkü şuraya Blaze Rod falan doldurdum. Ya zaten bir önceki yerde yaptığım sistemin birebir aynısı. Sadece şalter yok bunda. Kendi kendine çalışıyor. Redstone koydum her yerine. Şuraya Blaze Rod doldurmuştum. Yani evet, bitmiş Blaze Rod'lar. Hepsi buralarda yanıyor. Neyse işte şimdi ben AFK bırakacağım birazcık. Bu Blaze Rod'lar sayesinde kelplerimiz pişecek. Burada pişirmede AFK bırakacağım. Kelpler bitince burası yanmaya devam edecek. Ben kelp farmını da açacağım. Tak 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 yeni kelp oluşacak. Yeni oluşan kelpler eriyecek falan filan, böyle devam edecek. Parayı 10 milyon yaptığımda gelirim. <laughs> 10 milyonu geçmişiz. Şu an gecenin bir yarısı. O yüzden çok sevinemiyorum. Ses çıkaramıyorum. Ama bu çok güzel. Bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz bu kelp farmını yıkmıyorum. Koordinatlarını veriyorum. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı ve kaldıysa hakkınız hype basmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi günler, görüşürüz.